Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kış mevsimine adım adım yaklaşıyoruz. Haliyle aklımıza şu soru geliyor. İlk ciddi soğuk hava dalgası ne zaman gelecek? Yani ilk kar ne zaman yağacak ciddi anlamda? Ben de bu soruyu yanıtlamak adına size bu içeriği hazırladım. Fakat içeriğe geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Son zamanlarda gerçekten ciddi bir yükseliş trendindeyiz. Bu da sizler sayesinde oluyor. Tekrardan hepinize teşekkürlerimi sunuyorum ve videoya geçiyorum. Arkadaşlar, Kasım'ın ilk haftasında tek hareketli gün Kasım'ın birinci günü. Hemen haritaya bakalım. Kasım'ın birinci günü yani pazartesi günü doğu bölgelerimiz sıcak, batı bölgelerimiz soğuk. Bakın Marmara, Ege, Akdeniz, İç Anadolu'nun bir kısmı yeşil ve biraz maviye doğru, renge doğru kaymış. Bunlar tek haneli sıcaklık değerlerini ifade eder. Doğuya doğru gittiğimizde Karadeniz bölgesi, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu bölgesinde ise sarı ve kırmızı renkler halim. Bu da demek oluyor ki mevsim normallerinin üstünde sıcaklıklar geçebilir Kasım'ın ilk gününde. Yani batı kesim soğuk, doğu kesim sıcak. Soğuk olunca ne olacak? Tabi yağış da peşinden getirecek. Çünkü Akdeniz'de ilerleyen bir alçak basınç var. O alçak basınç sayesinde hem bu batı bölgelerimiz soğuyor hem de yağış geliyor. Yağış haritasına bakınca Antalya'dan Muğla'ya kadar tüm o hatta şiddetli yağış bekleniyor. Sadece yağışlar bu kısımda ama. Bakın Karadeniz bölgesinde, Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da veya Marmara'da çok ciddi bir yağış yok. Ama Mersin'den İzmir'e kadar o çapraz hatta çok şiddetli yağışlar olabilir pazartesi günü. O yüzden bu şehirdekiler çok dikkatli olsun. Gök gürültüsü, dolu da buna eşlik edebilir. Yüksek dalga da var. Şiddetli rüzgara da dikkat. Bu yağış 2 Kasım'da Orta Karadeniz'e doğru çıkıp ülkemizi terk edecek. Bundan sonra ne oluyor? İşte size önceki videoda bahsetmiştim ya, pastırma sıcaklıkları. O bekleniyor. Onun animasyonuna bakalım. Bakın pastırma sıcaklıkları Güney Avrupa'dan doğru ülkemize bu kırmızılıklar nüksetmiş ve tüm bölgeleri etkisi altına almış. Yüksek basınçla beraber yağış yok, sıcaklıklar yüksek. İç bölgelerde gece ayaz olur ama sabah saatlerine doğru o ayaz yerini yüksek sıcaklıklara bırakır. Mevsim normallerinden 5-6 derece yüksek sıcaklıklar yaşayabiliriz Kasım'ın ilk 10 gününde. Bu pastırma sıcaklıklarına ne sebep olmuştu? Kutup girdabı zayıflamıştı biliyorsunuz. O kutup soğukları Avrupa'ya gitmişti. Avrupa soğuk tarafta kaldı, biz sıcak tarafta kaldık. Peki Kasım 10'dan sonra ne bekleniyor? Bu 11 Kasım'a doğru Karadeniz bölgesinde ufak bir soğuma gerçekleşmesi bekleniyor. Ama onun dışında sıcaklıklar rölantide. Yani soğuk hava dalgası yok, ciddi bir yağış beklenmiyor Kasım'ın ilk 15 gününde. İlk 10 günü pastırma sıcağı, sonraki 5 gününde böyle bir geçiş aşaması var. Hani bazı bölgelerde hafif yağışlar, soğuk hava dalgası bakımından ciddi bir soğuma beklenmiyor. Bizim kıyılara dahi çok fazla kar yağması için Kutup bölgesindeki soğukların çok güçlü olması lazım. Az önce ne oldu 2 gün önce? Kutup bölgesindeki soğuklar zayıfladı değil mi? Isındı. Kutupta o soğukları tutan kemer zayıflayınca kutup soğukları Avrupa'ya doğru gitti. Şu an kutup ortalamalardan sıcak. Arkadaşlar insan hayatına benziyor aslında atmosfer. İnsan bazen hayatında dibi görüyor ya, tamamen çöküyor psikolojik olarak. Ama sonra ne yapıyor? Ayağa kalkıyor, güçleniyor. Çünkü dibin dibi yok. Mecbur ayağa kalkacak. Kutup bölgemizde 2 gün önce dibi gördü. Kutup kutupluğunu sergileyemedi. Soğukların hepsini kaybetti. Bıraktı kendini. Ama ne olacak? Kendine gelmesi için kutup rüzgarları diyecek ki sen kutupsun ya, senin kendine gelmen lazım. Soğuman lazım, güçlenmen lazım. Ve kutup girdabı rüzgarları tekrardan güçlenecek. Ve kutup böylelikle bu rüzgarlar sayesinde etrafını bir kalkan gibi kapatacak ve güçlenmeye başlayacak, soğumaya başlayacak. Onun grafiğine bakalım. Gerçekten o rüzgarlar güçleniyor mu? Evet, güçleniyor. Bakın burada dibi görmüştü. 30 metre bölü saniyeye kadar çıkabilir 20 Kasım'da. Bu rüzgarlar güçlenince kutup soğukları rahatlıkla kendine yer bulacak ve soğumaya devam edecek. Kutup kutupluğunu gösterecek arkadaşlar. Yani oradan buradan gelen sıcak hava ataklarını o kalkan engelleyecek. Ayağa kalkacak. Ya bu şöyle diyeyim ben size, daha iyi anlayın. Kutup girdabı psikolojisi düzelmiş. Kendine gelmiş. Kutup kutupluğunu yapabilir 20 Kasım'a kadar. Böylelikle ne olacak? Bizim orada alacağımız soğuk hava atağı da şiddetli olacak. Çünkü herhangi bir zayıflamada şiddetli soğuklar bir anda güney enlemlere doğru yayılacak. Peki kutup girdabını rahatsız eden bir etken var mı? Güçlenirken düşmanları var kutup girdabının. Diyecek ki sen ısınmalısın, sen güçlü değilsin diye rahatsız edecekler onu. Onun için de faz diyagramına bakalım. Ben size göstermiştim. İsimlere takılmayın. Faz diyagramı falan. Bu 8 aşamadan oluşuyor. Önceden 7 demiştim de doğrusu olan 8. Bakın 15 Kasım'da 6. ve 7. aşamayı bulmuş. Bu ne demek biliyor musun? Kutup bölgesinde hafif ısınma olabilir. Yani bu kutup bölgesinin sıcak düşmanları onu rahatsız edebilir. Ama ne? Zayıf. Buna RMM endeksi denir. RMM endeksi düşük. Zayıf olunca kutup bölgesi diyecek ki ya siz kimsiniz? Ben soğumaya devam edeceğim deyip bunları hepsini alaşağı edecek. Yani kutup hala güçlenmeye devam edecek. Bu zayıflatamayacak. Yani kutbu rahatsız etmeyecek. Tamam. Bu çok iyi bir şey. Arkadaşlar kutup bölgesinde kutup soğukları böylelikle Aralık ayında zirveyi bulabilir. Zirveyi bulunca ne olacak? Çok soğuk bir kutupla karşı karşıya kalacağız. Atmosferde bir kural vardır. Her inişin bir çıkışı varsa her çıkışın bir düşüşü vardır. İşte Aralık'ta da kutup girdabında meydana gelebilecek herhangi bir zayıflamada o güçlü soğuklar bize doğru gelecek ve kıyılarımızda ilk kar yağışı gerçekleşmesinin ihtimalini arttıracak. Özet. Kutup girdabı ne oldu? Kasım'ın ilk haftasında zayıfladı. Soğuklar Avrupa'ya gitti. Pastırma yazı, pastırma sıcaklıkları bizim ülkeyi ziyaret etti. Sıcak tarafta kaldık. Sonrasında ne oldu? Kutup girdabı güçlenmeye başladı. Dipteydi, ayağa kalktı ve kendi soğuklarını depolamaya başladı. Bu geçiş sürecinde de biz hala sıcak tarafta kalmaya devam edeceğiz. 20 Kasım'a kadar, hatta 25 Kasım'a kadar. Belki bu doğu bölgelerde hafif ara ara soğuk hava atakları gelir ama yine mevsim normallerin çok altına düşmeyiz.
Biz geçiş aşamalarını çok sevmiyoruz. Durum bu. Yani ilk ciddi kar yağışı Aralık ayında gerçekleşebilir. Çünkü Aralık ayında kutup soğukları zirve yapacak gibi görünüyor. Evet, videom bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere.